Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'den yepyeni bir videoyla yine sizlerle beraber. Yakışıklı oyuncumuzun en karizmatik fotoğraflarını sizler için derledim, topladım, yepyeni bir video haline getirip sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım Gökberk Demirci hayranları hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Yemin dizisinin setinden en son paylaşımları da sizler için yapan yakışıklı oyuncumuzun Instagram sayf- sayfasında paylaştığı en özel görüntüleri beğenip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.